Bir süre yanıldım, ayıldım. Gerçeği sevemedim, kaçırdım. Aklımı yoluna yatırdım. Bekledim, bitmedi, şaşırdım. Son kalemi yine sabırdı. O da yıkıldı düşlerim gibi. Oh, düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir yine sevmeni.
Rahat otur.
Yine beklerim
Rahattım zaten.
Belli oluyor.
gibi. Düşer aklıma bomboş
Ee? Beni takip edecek kadar önemliymiş bu kolye demek. Nesi bu kadar önemli? Çok mu pahalı?
Hayır ama benim için paha biçilemez.
Yani altı üstü bir kolye, yenisini alırsın.
Yani senin gibi biri için her şey altı üstü bir şey olabilir ama benim için değil. Ayrıca bunu da seninle şu an tartışmayacağım.
Vallahi benim gibi birinin de seninle tartışmaya hiç niyeti yok.
Öyle mi?
Öyle.
İyi, güzel.
Hazır mısın?
Bir dakika.
Nerede kaldın? Seni bekliyoruz.
Biraz geç geleceğim. Tamam, hazırım.
Düğmeye basacaksın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi olay şöyle şöyle oldu. Ben anlatayım, ben siz tekrar dinleyin. Hayır, bilgi vermek maksatıyla.
Ay hiçbir şey. Ay hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyor şu an.
Sakin. Sakin benim.
Of.
Giriyor muyuz?
Yok ya ben vazgeçtim, sonra gelirim. Önemli değil. Ay, arabayı durdursana.
Evet, seninkiler. Gel.
Bir dakika, nereye?
Kolyeni istiyor musun, istemiyor musun? Gel. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Pardon. Bir şey mi dedin?
Yok, afiyet olsun ya.
Sağ ol.
O. Ay gerçekten seni bekleyemeyeceğim şu an. Allah Allah.
Biraz sakin ol istersen.
Yemek yedik. Nerede ya? Allah. Ya acaba diyorum bakacağına yardım mı etsen?
Yani seni izlemek daha keyifli. Hı hı. Okay, kolye. Hı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok yardımcı oluyorsun. Hayır, niye baktığım yerlere tekrar tekrar bakıyorsun?
İstersen bir harita çıkar, öyle bakalım.
Tamam, bir dakika. Ee, yatak, yatağın altına düşmüş olabilir mi?
Dün akşam yatağı kullanmadık. Ne? Senin art niyetin. Ben gerçeği söylüyorum, kullanmadık.
Hı hı.
Hı hı.
Eminim öyledir.
Ama yatak odasına çıkalım.
Ben sadece senle olmak istedim. Vaat ediyor gözleri, bilinmez macera.
Bazen üzüldüm, sarılıp sakinledim. Bizde bitmez umutlar. Bırak inanmasınlar. Belki dünya riyakar.
Ha, yat yatakta. Burada üstümü değiştirdim.
Bilirsin nasıl hayatta kaldım. Paramız yoktu ama sen vardın. Öyle bir güçsün içimde, dünyanın efendisiyim.
Nerede ya?
Seninle yan yana, seninle göz göze.
Gel yardım edeyim.
Ah bilsen nasıl içimde duygusal bir serseriyim.
Ee, görebiliyor musun?
Seninle yan yana, seninle göz göze. Öyle bir güçsün içimde, dünyanın efendisiyim. Seninle yan yana, seninle göz göze. Ah bilsen nasıl içimde duygusal bir serseriyim.
Ee, e, yok galiba ya burada.
Seninle yan yana, seninle göz göze.
İyi günler efendim. Kıyafetleriniz kuru temizlikten geldi.
Teşekkürler Selçuk Bey.
Bu arada iddiayı kim kazandı acaba?
İddia.
Ee, dün akşamki şu kırmızı gecelikli, otelde boş boş dolanan, oda kartını verdirtmediğiniz kadın.
<laughs> Berabere.
Hı, anladım.
Kolay gelsin.
Sen kendini ne zannediyorsun? Ha? Kimsin sen? Kimsin de insanların hayatlarıyla böyle oynayabileceğini zannediyorsun? Ha? Ne zannettin? Ben ıslanacağım, dışarıda kalacağım, sonra odana geleceğim. Hı? Sonra?
Tam olarak öyle.
Ya hayır, tam olarak öyle. Ben kolyemi senin yüzünden kaybettim. Ama tabii altı üstü bir kolye değil mi senin için? Hiçbir şeyin bir önemi yok senin için. Ya yok mu ya senin hayatında değer verdiğin bir insan, bir, bir şey? Ha? Hiç mi yok böyle uğruna kendini feda edebileceğin bir şey? Sen ne anlarsın? Kime ne anlatıyorum ki?
Bir izin ver, izin ver. Birlikte bulalım, tamam mı? Eğer bulamazsak aynısından yaptırırım.
Aynısını yaptıramazsın. Bir daha benim karşıma sakın çıkma, tamam mı?